Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir kek yapacağım arkadaşlar. Normal, yani bilinen bir kek. Misafirim var. Misafirim derken ustamız var arkadaşlar. Ee, yukarıda çalışıyor çatıda. Ona bir çayın yanına bir kek yapacağım. Malzemelerimi burada kasemde üç tane yumurta kırdım. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurtum var. <clears throat> iki tane kabartma tozum var. Ee, dört kepçe de unum var arkadaşlar ama yine de bunu kontrollü kullanacağım. Kakaom var. Kakaoyu tam koyacağım mı koymayacağım mı o belli, tam karar vermedim arkadaşlar. Çünkü bizim evin yarısı kakaolu seviyor, yarısı sade seviyor. Tabii ki onlar da yiyeceği için bakayım belki de yarısını kakaolu yaparım. Şimdi <clears throat> yumurtamı aldım. üç tane. Bir bardak şekerimi de alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu güzel çırpıcıyla çırpıyoruz. Bu arada da kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Destek verenler, kanalıma yeni gelenlerden Allah razı olsun. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Desteğinizi de yeni esirgemeyin arkadaşlar. Bunu güzel çırpalım. Şeker eriyene kadar. Bunu çırptık. Şimdi diğer sıvı malzemeyi alalım. Sıvı yağımı da alıyorum. Yoğurtum. Sütle de yapabilirsiniz. Ben bazen sütle yapıyorum. Bazen yoğurtla yapıyorum arkadaşlar. İkisinin de oluyor. Hangisi evde varsa ondan yapın arkadaşlar. Bunu da güzel çırpıyoruz. Kabarmaya başladı yoğurtun etkisiyle. Şimdi unumu, unumu tabii ki kontrollü. Hepsini aynı anda dökmeyeceğim. Kabartma tozlarımı da alıyorum. İki tane. Ben vanilya kullanmıyorum. Yani bazen bazı yemeklerde kullanıyorum. Yani tatlılarda, ama kekte kullanmıyorum. Tabii tercih sizin, kullanabilirsiniz. Bazı tatlılarda güzel oluyor. Bazılarında kekte ben sevmiyorum. Keki sevmiyorum ama vanilyayı da kullanmıyorum arkadaşlar. Tabii ki siz kullanabilirsiniz. Şimdi kek şeyi hamurunu çırptım. E, artan unumu da ölçtüm arkadaşlar. Bir kepçe unum arttı. Yani e, bir kepçeden de biraz fazla. E, iki buçuk kepçeden daha fazla kullanmışım. Yani üç kepçeye yakın kullanmışım. Şimdi bunun yarısını ayıracağım. Yarısına kakao koyacağım arkadaşlar. Yarısını da sade.
Bu şekil ayıracağız. Buna biraz kakao katacağım. Şöyle kendi kaşığımla iki buçuk kaşık, yani bir çay kaşığı, yani iki buçuk çay kaşığı kakao kattım. Bunu da güzel karıştıralım. Şimdi ikisini de hazırladım. Biri kakaolu, biri de bundaki de sade. Kakao yok. Şimdi tepsimi zaten yağlamıştım. Kek kalıbımı dolabıma kaldırmıştım. Şimdi tepsimi alayım. Böyle bir kek kalıbım var arkadaşlar. Tereyağı sürdüm. Dolaba koydum. İyice donsun diye kalıbım inşallah kek güzel çıkar. Şimdi bir ondan bir ondan koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık ondan koyacağım ortasına ya da şöyle de akıtabilirim biraz. Biraz ondan biraz ondan yapacağım. Tam sade de olmasın. Tam kakaolu da olmasın arkadaşlar. Tam böyle ortasına. Lütfen beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Bu şekilde ben hepsini yapayım. Kekin hepsini, hamurumun hepsini kek kalıbıma aldım. Şimdi böyle de bir şekil veriyorum arkadaşlar. Bu şekil bir kürdan yardımıyla içi papatya gibi güzel oldu. Düz tarafı burası olmayacak ama olsun. Burası da güzel olsun arkadaşlar. Biraz bu tarafı karıştı ama harika oldu. Şimdi fırına gönderiyorum. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Kekimiz pişti arkadaşlar. Güzel de kabardı. iki yüz derecede pişirdim. yirmi beş dakika pişti arkadaşlar. Şimdi bir beş dakika beklesin. Ters çevireceğim. Şimdi kekimizi ters çevirme zamanı. İnşallah güzel bir şekilde çevireceğiz.
İnşallah çıkar. Oo, çıktı bile. Bakın arkadaşlar. Harika. Şekli de çok güzel oldu. Kendi de çok güzel pişti. Mis gibi. Kekimizden şimdi bir dilim keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nasıl olmuş. Hala sıcak. Bakın arkadaşlar. Şekil böyle. Güzel olmuş. Yiyen herkese afiyet olsun. Şimdi bunu tekrar yerine koyuyoruz. Bu şekil. Kekimi pişirdim. Çayımı da demlerim birazdan arkadaşlar. Misafirime ikram ederim. Tabii ki usta çalışıyor yukarıda. Ee, çok yüksek sesten de konuşmuyorum. Ee, yukarıdalar. Yani erkekler var orada. Yabancı erkekler. Ee, kanalıma herkesi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen destek verirseniz, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Desteğinizi esirgemeyin. Ee, bunu da kek deyip de geçmeyin. Yani bu da bir tarif, bu da bir emek. Çok da güzel oldu. Çocuklarınıza, misafirlerinize de bol bol yapabilirsiniz. Çok kolay, çok basit. Evde olan her malzemeden oluyor zaten, biliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma bekliyorum. Abone olmanızı istiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.